Yetinmeyeceksin. Zaten en iyisini yapmışken neden bir daha demeyeceksin. Hep daha fazlası için ilerleyeceksin. Atak olacaksın. Gücü taşıyacaksın gökyüzüne. Teknolojinle güç katacaksın ülkene. Gökbey olacaksın. Gururunu taşıyacaksın ülkenin. Kabiliyetlerinle imzanı atacaksın gökyüzüne. Ama hiç yetinmeyeceksin. Kazandığın tecrübeyle hep uçacaksın ileriye. Ülken daha da güçlensin diye. Şimdi daha büyük, daha güçlü, daha etkin ağır sınıf taarruz helikopteriyle daha da güçlenme zamanı. Tasarımından aviyonik sistemine, gövdesinden silah sistemine, görev bilgisayarından görüntüleme sistemine, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın liderliği, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi mühendislerinin bilgisi, teknisyenlerinin becerisi, yerli savunma sanayinin katkısıyla ağır sınıf taarruz helikopteri. Daha zorlu, daha kritik görevler için gelişmiş teknolojisi, yüksek performansı, üstün manevra, ateş, isabet ve imha kabiliyetiyle Türkiye'nin yeni vurucu gücü ağır sınıf taarruz helikopteri. Üstün kabiliyetleriyle ağır sınıf taarruz helikopteri gücümüze güç katacak. Daha güvenli Türkiye için tehditlere göz açtırmayacak.